Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı diyorum ya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte <coughs> ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte bomba gibi başladım. Çünkü bugün benim YouTube'da ilk başlangıç vlogum arkadaşlar. Vlogum diyorum ya, çok heyecanlıyım. Çünkü niye? Bugün arkadaşlar bayram. Sesini açalım. Bayramın herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Kaç TL, kaç lira topladınız yani yorumlara yazmayı unutmayınız. Teker teker yorumlarınızı okuyacağım. Kaç TL para topladınız? Ben şu anda arkadaşlar 105 TL topladım ama şu anda çünkü biz bir yeni uyandık. Daha da toplayacağım var yani tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir şey yapalım. Ev yapalım. İşte ilk önce ev buradan alınıyor. Şuraya bir tane. Arkadaşlar şöyle bir şey. Tamam, bunun niye olmadı? Az önce bir şey vardı. Ha. Oynamaya hazır. Dekor etmeye hazır. Tamam, seçelim bunu. Oynamaya hazır, dekor etmeye. Oynamaya hazır yapalım. İnşaat edelim. Oynamaya hazır. Çünkü vaktimiz kaybolmasın arkadaşlar. Oynamaya hazır hemen yapalım. Bakalım nasıl arkadaşlar, nasıl çıkacak. Sizler bir ev turu da yapalım hemen. Tamam, hiçbir şey atmamak istemiyorum. Şimdi bakalım. Şimdi burada bir tane mutfak yapmışlar. Teşekkür ederiz. Böyle bir çiçek koymuşlar. Tuvaleti de var. Mükemmel. Sonra burada yine içine doldurmuşlar. Güzel. Böyle şey var. Burada lamba var. Ampul. Güzel güzel. Güzel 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 güzel. Tamam, biz oynamaya hazır yapalım. Şimdi karakterleri de keşke oynamaya hazır. Aa, burada karakterler var, doğru ya. Ben Avatar World arkadaşlar oynamaya oynamaya unuttum. İşte bu ben olayım. Abimi de belirleyelim. Abim. Abim hangisi olsun ya abim. Tamam, abim de bir şey olsun. Annem de. Annem o kadar açık giyinmiyor da. Hatta başı örtülü annemin. Tamam, annem de olsun. Babam da. Şu kulaklığı çıkartalım babamın. Al sana verelim. Babam da bu olsun. Biz 4 aileyiz. 1, 2, 3, 4. Şimdi evet, başlayalım. Şimdi benim karnım acıktı. Ben arkadaşlar sizler birlikte ev, yani biz evde ne yapıyoruz onu yapıyorum. Bu benim, bu annem. Ay, benim karnım acıktı. Annem buradan uzak şehir izliyor.
Doğrusu abimde. Hatta abimin odası var değil mi? Bilgisayar da lazım. Tam bu bilgisayar olsun. Abim bilgisayar bakıyor. Ben de oturuyorum. Uzak şehri izliyorum. Acıkıyorum. Bir şeyler yapmaya gidiyorum arkadaşlar mutfaktan. Ben kendime şuradan bir şey alıyorum. Yiyorum. Salatalık da alıyorum bazen de. Yedim. Ve de içeri gidiyorum arkadaşlar. Sonra ben de annemle birlikte uzak şehir izliyorum. Bir de uzak şehirde reklam girdi. Reklam girdi. Tamam. Şimdi şöyle annem bakıyor, bakıyor, bakıyor. Hemen bir kalkıyor. Şuraları ben dağıttığımda şuraları bir topluyor. Böyle koyuyor. Sonra biraz şöyle bir temizlik yapıyor. Uzak şehrin başlaması için. Yapsın yapsın bir temizlik. Arkadaşlar biraz hastayım yani. Hasta değilim de. Biraz sesim kısık olabilir. <clears throat> Şöyle. Tamam. Sonra bunu böyle Allah. Allah çöp attık. Neyse olsun. Bir daha alırız. Evet tamam. Sonra gece oldu. Arkadaşlar şöyle gece oluyor. Sonra yatıyoruz ama tamam da bu yatak tek kişilik. O zaman şöyle olsun. Tuğçe çık dışarı. Efe çık dışarı. Metin sen de çık dışarı. Ben bugün kendim yapacağım. Siz çok yaramazlık ediyorsunuz ve de ben tek yatacağım. Evet, okey. <laughs> Bu ya. 50 bir şey oldu. Sonra gidelim gidelim arkadaşlar. Şöyle gündüz yapalım. Siz arkadaşlar geceyi mi seversiniz yoksa gündüz mü? Ben gündüzü çok seviyorum. Şurada ücretsiz hediye gelmiş. Hemen bir bakalım neye gelmiş. Nerede? Burada. Maşallah hangi birini açacağız? İlkten ben başlıyorum arkadaşlar. Maşallah bayağı da bir var. Ay dünya gelmiş. Çok güzel. Dünyaya bakar mısınız? Dur şunun eline vereyim. Çok güzel bir dünya. Ben seni de aldım. Vay ben bu kıyafeti hemen kendime giydiriyorum arkadaşlar tabii ki de. Bu ne? Ay bunu alayım. Bu ne? Aa bunu da anneme giydirelim. Evet tamam şöyle dursun. Giydirenlere bir şey verenlere burada dursun. Bu da babama giydireyim. Giydireyim hemen. Sadece abim kaldı ya. Abim de gelsin. Bu ne? Bunu da babama vereyim. Yine gelsin başka. Tamam bunu da abime vereceğim. Hepimiz buradayız. Bu abim miydi? Evet. Bunu evet. Verelim. Okey abim de bunu giydi. Sonra bunu da alalım. Bu ne? Bunu da anneme vereceğim. Bu annem, evet bu annem de. Şunu da alayım. Aa bu çanta. Bu çantayı da kendime vereyim bari. Aa, annem oldu olsun. Aa.
<laughs> Çok güzel. Bu ne? Aa, bu da güzel. Aa, en sevdiğim şey. Çok güzel. Hop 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 hop. Herkesin arkadaşlar şimdi ben burada bir bayram konseri açacağım. Şimdi ama hatta burada açmayacağım ya, başka bir yerde. Herkesin bayramı bir şey yapacağım. Bayramla ilgili bir şey. Şimdi bunu aldım ben. Bunu da aldım. Sonra bir tane kedi alayım. Şöyle bir gece lambası alacağım. Şöyle inelim inelim inelim. Şöyle bir inelim biraz daha. Evet. Bir tane şey vardı. Evet, bunu alacağım. Böyle bayramla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Ama bence arkadaşlar şöyle olsun. Ben çıkacağım. Şimdi sizin yani herkesin bayramını ilk önce bir kutlayacağım. Sonra da videomu kapatacağım ve de öbür videomda da yani buradaki yani bu videomdan sonra da hemen ben bugün bir yerde kutlama düzenleyeceğim arkadaşlar. Şimdi herkesin bayramını bir kutlayayım ben. Evet arkadaşlar, bayramda nasılsınız? İnşallah bir eksiğiniz var mı? Yani bir komşunuz öldü mü? Allah korusun. Emin misin? Yani bir eksiğiniz var mı? <laughs> Anneniz babanız nasıl? Hasta mı? Nasılsınız? İyi misiniz? Dediğim gibi kaç TL harçlık topladınız? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Teker teker bakın yorumlarınızı ben sizin arkadaşlar okuyorum. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hep öbürkü videomda hoşçakalın. Videoma yine abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bayramınız mübarek olsun. Bay bay.